Merhaba çocuklar. Türkçe dersimize hoş geldiniz. Ben Yaprak Öğretmen. Bugün sizlerle Türkçe ikinci kitabımızda bulunan Küçük Resimler isimli parçayı işleyeceğiz. Parçayı okumaya başlamadan önce sizlerle parçanın hazırlık çalışmalarını ve etkinliklerini tanıyalım. İlk çalışmamız bulmaca eğlence. Burada verilen kelimeleri aşağıdaki bulmacadan bulup içerisine yazıyoruz. Diğer bölümümüz ise konuşalım. Nelerin resmini çizmek isterdin? Neden? Arkadaşlarımıza anlatalım. Bunu sınıf arkadaşlarımızla konuşup anlatıyoruz. Yazalım bölümüne gelince ise konuşalım bölümünde düşündüğümüz, anlattığımız şeyleri aşağıdaki boşluğa çiziyoruz. Sayfa 117 ve 118'de okuma parçamızı görebiliriz. İyice anlayabilmek için parçamızı en az 3-4 kez okumakta fayda var. Etkinlik 1'de panolar üzerindeki heceleri birleştirerek metindeki bazı sözcükleri oluşturuyoruz ve alt tarafta gördüğünüz boşluklara yazıyoruz. Etkinlik 2'de ise verilen kelimeleri cümlede kullanıyoruz. Etkinlik 3'e gelince aşağıdaki soruları okuduğumuz metne göre cevaplıyoruz. Etkinlik 4'ü ise kendi cümlelerimizle tamamlıyoruz. Bize verilen boşlukları istediğimiz şekilde doldurabiliriz çocuklar. Etkinlik 5'te ise bizi çok eğlenceli bilmeceler bekliyor. Bu bölüme gelince okuduğumuz bilmecelerin cevaplarını tahmin edip yandaki boş alana çiziyoruz. Etkinliklerimizi tanıdığımıza göre parçamızı okumaya başlayabiliriz. Küçük resimler. Bugün yazı yazmak gelmiyor içimden. Kurşun kalemimi bir kenara bırakıp çekmecemden boya kalemlerimi çıkarıyorum. Şimdi küçük resimler çiziyorum senin için. Bu bir bulut. Yağmurun yağmasını istediğin zamanlarda yağmurun yağması için. Bu da bir güneş. Eğer istersen yağmurdan hemen sonra günlük güneşlik bir gökyüzü için. Bir de kuş çiziyorum sana. Sen de kalkıp onu saklamak için bir kafes çizme sakın. Pencereyi aç, gökyüzüne salıver gitsin. Küçük bir göl çiziyorum sana bir de. İstersen büyütüp deniz yaparsın onu. İstersen incecik bir yol çizer, küçük bir de dere yaparsın.
Bir ağaç, bir de sokak lambası çiziyorum şimdi sana. Çünkü biliyorum evlerin önünde bir ağacın ve bir sokak lambasının olmasını seversin. Bak, bu da bir telefon. Sıcak yaz günlerinde kardan adama telefon edebilmen için sana bir de telefon çiziyorum. Şarkı söylemeyi de seversin, biliyorum. Şarkıların resmi çizilmez. Ama eğer çizilseydi, şimdi sana bir sürü şarkı resmi çizerdim. Yüzünü güldüren, sevgiyi ve mutluluğu kalbinde hissedebileceğin şarkıları resimlerde görmek istemez miydin? Parçamızı okuyup anladık. Şimdi etkinlik 3'teki soruları okuduğumuz parçaya göre cevaplayabiliriz. Birinci soru. Yazar neden resim çizmeye karar vermiş? Yazar içinden yazı yazmak gelmediği için resim çizmeye karar vermiş. İkinci sorumuza bakalım. Yazar yağmur yağması için ne çizmiş? Yazar yağmur yağması için bulut çizmiş. Üçüncü sorumuz. Yazar çizdiği kuşu ne yapmayı öneriyor? Yazar çizdiği kuşu pencereden salınmasını öneriyor. Ve son soruya bakıyoruz. Yazar nelerin resmini çiziyor? Yazar bulut, güneş, kuş, göl, ağaç, sokak lambası ve telefon resmi çiziyor. Bu dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek üzere.